Arkadaşlar, garaj günlüklerimden herkese merhaba. Şimdi bugünkü konumuz BMW aracımızın arka sileceği çalışmıyor. Bu tip araçlarda genelde su aldığı zaman bozuluyor bu. Ben şimdi bu sileceği sökeceğim. Arkada motoru var, onu da sökeceğim. Burada bir kapağı var. Önce buradaki somunu söküp ondan sonra ise burayı komple çıkartacağız. Bunu söktükten sonra silecek motoruna ulaşacağız. Bunu sökmesi basit. Şurada iki tane vidası var. Şuralarda var. Ve çektiğimiz zaman gelecek bu. Şimdi ben sökme işlemlerine başlayayım. Bakalım sileceğimizin sıkıntısı neymiş. Şimdi öncelikle bu kapağı çıkartalım yerinden. Şuradaki vidamızı sökeceğiz. 13 lokma ile bunu söküyoruz. Zaten gevşekmiş. Şimdi ben bunu yerinden çıkartayım. Tek elle çalışamıyorum. Şimdi yerinden çıkarttık. Burada bir de su fiskiyemiz var. Netleştireyim. BMW bir kasada bu şekilde. Şimdi arka tarafa geçelim. Şunlardan başlayayım önce. Bunları çıkartalım. Ondan sonra bunları çıkartacağız ve burayı söküp alacağız. Sonra bu iki vidayı çıkartıyoruz. Ondan sonra bu parçayı almak için şunları çıkarmamız gerekecek. Çünkü bu iç tarafta buranın içine doğru giriyor. Şimdi ben bunları da çıkartayım yerinden. Ondan sonra burayı çıkartalım. Evet, şimdi burayı çıkarttık. Yani şu kısmı. Zaten hepsi birbirine geçme. Burayı çıkartacağız. Sonra yanları, sonra diğer tarafı. Burada bunları kırarsanız çok fazla pahalı bir şey değil. Bunları kesinlikle kırık takmayın. Sonra trim sesi yapıyor. Ve sökerken böyle bir şeye ihtiyacınız olabilir. Araca zarar vermemek adına. Buna daha rahat sökebilirsiniz. Hem de aracı çizmiyor. Plastik olduğu için yumuşak.
Bu şekilde ben şimdi diğerlerini de sökeyim. Ondan sonra devam edelim videoya. Evet, zararsız bir şekilde çıkarttık. Hiçbir klips kırılmadı. İlk kez sökülüyor aracın burası. Şöyle bunları koyalım bagajımıza. Bunlarda da herhangi bir sorun yok. Bunlar da kırılmadı. Evet, şimdi gelelim buraya. Şimdi cam motorumuz burada. Burada mekanizması var. Ve tahmin ettiğim gibi hafif nemli, büyük bir ihtimalle su aldı. O su sorununu da çözmemiz lazım. Ona da bakacağım. Şimdi ben bir cam motorunu sökeyim. Ondan sonra detaylıca içini inceleyelim. Bakalım ne varmış. Bunu sökmek içinse şurada 1, 2, 3 tane vidası var ve soketinden ayırdık mı burası çıkacak. Evet arkadaşlar, cam motorumuz çıktı. Şimdi ben bunun bir içini açıp bakacağım. Ne gibi bir sorunu var. Sonra kendim elektrik verip deneyeceğim. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Onu kontrol edeceğim. Ondan sonra diğer aşamalara geçeceğiz zaten çalışmıyorsa. Bu şekilde burayı söktük. Şurada bir tane su fiskiyesi var. Onu çıkartıp soketini çıkartıp 3 tane vidasını da çıkarttık mı burası çıkıyor. Evet arkadaşlar, sonuç beklediğim gibi çıktı. Motorda su yok ama mekanizma komple su almış ve her taraf şöyle pas tutmuş. Şimdi ben bunu bir temizleyip kontrol edeceğim. Çok kötü bir şimşek çaktı. Evet arkadaşlar, şimdi önce bunun temizliğinden başlayacağım. Şimdi bunun su almasının sebebi bana kalırsa dışarıdan değil. Şimdi şuradan su hattı geçiyor buradan ve oradan geçip buradan şu arka tarafa gidiyor. Ben toplarken buralara sıvı conta süreceğim. Herhangi bir sıkıntı olmaması açısından. Muhtemelen suyu buradan vermiş bu. Buradan verdiği için de içerisi hep su olmuş. Şimdi güzelce bir temizliğini yapayım. Ondan sonra kontrol edeceğim ben. Evet, gördüğünüz gibi burada çok fazla bir oksitlenme yok ama aynı şekilde bu arkada da eğer ki akım geçmezse yine bu çalışmayacaktır. Ve şu dişliler çok zor dönüyor. Onların bir güzel ben temizliğini yapacağım. Bunlar takıldığı için de motor dönmemiş olabilir. Motorumuza baktığımızda içerisinde herhangi bir su yoktu. Sadece şu mekanizmada vardı. Şimdi detaylı olarak temizliğini gerçekleştireyim. Şimdi tekrardan bu kısmı da size göstermek istedim.
Evet, şimdi şu dişlileri arasını temizliyorum. Hep oksitlenmiş ve bu çok zor dönüyordu. Zor çıkarttım, çevirdim yani. Bu arasını güzelce temizleyip dişlerinin rahatça dönmesini sağlayacağız. Ondan sonra en son grease yağı uygulayacağız. Bu parçayı komple temizliğini bitireyim. Ondan sonra bu diğerine geçeceğim. Bunu da yaptıktan sonra toplayıp deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu fiskiyeyi temizlememiz lazım. Zaten bu kadar işi başımıza açan bu. Ben biraz temizledim video çekmeden önce. Şu küçük bir tel var elimde. Onunla birlikte bayağı bir pislik çıkarttım içinden. Bu tıkalı olduğu için suyu geri basmış. Geri bastığı için de komple motor mekanizması içine verdi yani. İlkten şimdi biraz şunu basalım. Balta spreyimiz de bitiyor. Evet. Video yansıyor mu bilmiyorum ama evet, görüyorsunuz. İlk başta ben bunu denedim. Video çekmeden önce hiç gitmiyordu. Tamam, bunun temizliğini gerçekleştirdik. Şimdi bunu kenara koyduk. Sonra bu mekanizmayı ben temizledim. Onun öncesinde hiç hareket etmiyordu. Bu dişleri komple temizledim. Şimdi çok rahat bir şekilde dönüyor. Aynı şekilde burada dönüyor. Zaten bu kilitlediği için motorumuz çalışmıyormuş. Bunların ikisinin temizliği bitti. Ayrıca buraya da balta spreyi sıktım. Şöyle. Bu da tamam. Bunu da temizliğini yaptık. Bunun yeri de burası. Şöyle sıkı bir şekilde geçirelim. Yerine çıkmasın. Tamam. Tekrar deneyelim.
Tamam. Gayet güzel oldu. Bunu da temizliğini gerçekleştirdim. Bu mekanizma da bitti. Son olarak şurayı da çok hafif bir zımpara yapmak istiyorum. İnce bir zımparayla. Ondan sonra bunun temizliğine geçeceğim. Bunu da temizledikten sonra işimiz bitiyor. Şimdi temizlik işlemlerimiz bitti. Bütün dişlilere gres yağı süreceğiz. Şöyle güzelce yedirelim. Evet arkadaşlar, şimdi toplamadan önce bir motorumuzu deniyoruz. Şu şekilde. Şu an çalışıyor. Herhangi bir problem yok.
Öncesinde şu arada bir pim var. Oraya takılıyordu. Onu düzelttim ben. Yağladım. Dönmüyordu yani motor hiç. Şu an herhangi bir sorun yok. Mekanizmayı da bağlayacağım. Ondan sonra bir de o şekilde deneyeceğim. Evet arkadaşlar, sileceğimizi komple topladık, bitirdik ve şu an sıkıntısız çalışıyor. Şimdi yerine montajını sağlayacağım ben. Söktüğümüz şekilde güzelce toplayacağız. Önce sileceği bir yerine takayım. Ondan sonra geri kalan işleme devam edelim. Şimdi 3 tane vidasını söktüğümüz gibi taktık yerine. Burada önemli husus şu. Şuraya dikkat edin, tam yerine geçmesi lazım. Yani şuranın, yoksa su alır. Bu şekilde tam yerine geçtiğinden emin olun. Bunu da ters takmışız. Söküp ucu fiskiyesi diğer tarafa bakacak, düzelteceğiz. Şimdi bu 3 tane vidasını takıyoruz pardon. Bir de burada eğer ki şu hortumu çıkarttıysanız, yani şunu bu ok yönünde takmanız lazım. Geri dönüşlü bir hortum. Ters takarsanız büyük bir ihtimalle suyu atmada sıkıntı yaratacaktır. Buna da dikkat edin. Ondan sonra normal bir şekilde toplayacağız. Ben şimdi toplayayım, en sonki halini size göstereyim. Şimdi bunları yerine oturttururken dikkat edelim. Bu yani şunların tam olarak yerine geçmesi lazım. Eğer geçmezse trim sesi yapar. Bunları yerine oturttururken özellikle belirtiyorum, dikkat edelim. Eğer kırık varsa da üşenmeyip yenisini alalım. Yoksa araçtan trim sesi gelmeye devam edecektir. Evet arkadaşlar, bitmiş hali bu şekilde. Aracın aküsü zayıf olduğu için bu şekilde kaldı. Tekrar takviye yapmam gerekecek. Ama sileceğimiz çalışıyor. Herhangi problem yok. Takviyeyi daha sonra yapacağım araca. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir silecek sorununu da çözdük. Bu araçlarda, bu E87 kasalarda klasik bir sorun bu. Yani sizin BMW aracınız varsa bir kasa sizin de başınıza gelecektir muhtemelen.